Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize selamlar. Bugün günlerden salı, kafesleri spatula ile altlarını kazıdım, temizledim, suları yeniledim. Yemler bitenler var. Şöyle temiz yemleri göstereyim sizlere. Yem bitenler var. Bunu da ben boşalttım. Bayağı e, tozlanmıştı. Bunları tamamlayacağız. Ne yaptık? Şöyle mamalıkları, mama kaplarımı çıkardım. Biraz sonra bunları yıkayacağım. Şimdilik ortalığı süpürdüm, temizledim. Emma'nın altını aldık, temizledik. Soluklarımızı tazeledik iki güne bir. <clears throat> Güzel haberler var. Güzel haberler var. Şimdi şurayı göstereceğim ama ikisi birden yatıyor. Arkadaşlar ben size şurayı göstereyim şöyle. Erkekle dişi de yatıyor. Görünüyor mu bilmiyorum artık. Ben çok bakmıyorum. Aha şimdi gözüküyor işte. Şöyle yumurtaları göstereyim. Sayıları bilmiyorum. Değişiyor. Sürekli atıyor buradakiler boş yumurtaları. Burada bir sıkıntı oluştu yer değişiminden dolayı. Bayağıdır da üç dört aydır da yavru alamıyorum buradan. Yerlerini değiştirmeyin arkadaşlar kuşların. Düzenleri bozulduğu zaman böyle e, yavru almakta zorluk çekiyoruz. Burada durum ne? Burada kuşumuzun altı dolu ama yumurtamız yok. Şöyle göstereyim. Yumurtamız hiç yok. Ee, burada da bir sıkıntı oluştu. Sıkıntı ne bilmiyorum ama sıkıntımız var. Burada baba Japones dişi normalde iki ay maşallah. Daha yeni beslemiş, görüyor musunuz kursakları? İki yavru attı burası. Ee, ölü doğan yavrular vardı. Yumurtadan ölü çıkan. Anne kırmıştı yumurtaları. İkisini de atmışlardı. İki tane de canlı yavrumuz. Şöyle maşallahları esirgemeyin. Maşallah diyenin daha fazla olsun inşallah. Dört yumurta, iki yavrumuz var. Japonesler duruyor. Ee, daha sultan papağanım gelmedi. Onun için duruyor Japonesler. Erkek bir sultan papağanı alacağım. Bunları verip bir çifti. Ee, genç kuşlar dediğim gibi daha bunlarda hareketlilik yok arkadaşlar. Alt tarafa bakıyoruz. Alt tarafta da bir şey yok. Ee, bunu, bunu çok beğeniyorum bu takımı. Erkek maşallah güvercin gibi. Dişi de kırmızı göz arkadaşlar burada. Emma ile biraz ara verdik. Ee, Emma ile fazla ilgilenemedik. Bakın yine kamerayı gösterdiğim zaman Emma çıldırmaya başladı. Emma elime gelmeye devam ediyor tabi. Başta kaçtı, biraz yoruldu ama sonradan elimize atlamaya devam ediyor. Emma'nın eğitimi güzel ilerliyor arkadaşlar. Artık direkt bakın şöyle uzak tuttuğum zaman ayağı gördünüz mü ayaktaki hareketi? Bakın şöyle göstereyim ben size. Ayağı atacak hemen. Aferin benim kuşum. Aferin sana. Aferin sana. Şöyle tek tek yukarıya basamak gibi yapıp Emma'yı geri bakın şimdi indirirken de atıyorum, iniyor. Emma ile güzel işler başarmaya başladık. İlk, ilk sultan papağanım arkadaşlar bunlar.
Ee, Emma ilk sultan papağanım olduğu için pek bir bilgi sahibi değilim. İşte internetten araştırıp YouTube'dan farklı videoları izleyip bilgi sahibi olmaya çalışıyoruz. Emma'nın durumu iyi. Emma yine günde e, bir saat, bir buçuk saat dışarı salıyorum. Emma halinden memnun ama yine tüy atıyor. İşte yavru kuşlarda bu sıkıntı var. Bakın tepesini görüyor musunuz? Yine tüy atıyor Emma. Ee, o yüzden böyle strese girebiliyor hayvan. Bakın işte bu. Bunu yapana kadar aylarca, iki ay uğraştırdı Emma bizi ama sonunda başardık arkadaşlar. Vaziyetler böyle. Durumlar güzel. Ee, durumlarda sıkıntı yok. Bugün ne yapacağım kuşlara? Sakin. Bugün ne yapacağım? Bugün aspir vereceğim. Ee, mama kaplarını yıkadıktan sonra akşamüstü kurumasını bekleyip aspir vereceğim arkadaşlar. Ee, aspir verip bugünün maması da bu. Biliyorsunuz ben iki günde bir yem atıyorum. Vlog tarzında çekiyorum artık bilgi vermekten ziyade. Başımıza geldikçe bakın kurlaşmaya bakın. Bakın kurlaşmaya bakın. Bu eş tuttu anlamı zaten. Bunlar yumurta da aldık bundan, yavru alamadık ama kurlaşmaları görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallahları eksik etmeyin. Bunlar dövüşmüyor. Kurlaşıyor. Ee, hiç beslemeyenler veya yeni çift sahibi olanlar dövüşüyor sanabilirler. Ama işte muhabbet kuşunun kurlaşması ve bunlar çok iri kuşlar arkadaşlar. Güzel. Jumbo, e, babama dişiyi jumbo diye vermişler. Jumbo değil ama şov jumbolar çok hoşuma gidiyor benim. Onlardan değil ama güzel kuşlarımız, iri kesim kuşlarımız. Bakın buradaki erkeğim de maşallahlar eksik etmeyin. Bu da iri. Bu kuşumuz da bayağı iri. Bunda da anne yerli. Baba iri. Bunlar hatta bugün marul da vereyim ben. Ee, marul da vereyim aynen. Bugün bunlara aspir ve marul vereyim arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmak da istemiyorum. Ee, bu videoyu salı günü çekiyorum. Çarşamba günü atacağım bu videoyu. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler. İyi akşamlar arkadaşlar.